Merhabalar canlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Evet, Y K S'yi duman etmeye devam ediyoruz diyoruz. Güzel bir sorumuza daha devam edelim arkadaşlar. İki soru, iki cevap bu sefer. İki tane soru çözeceğim. Arkadaşlar yandaki şekil altı bölgeden oluşmuştur. Ortak kenara sahip bölgeler aynı renge boyanmamak şartıyla. Neyi kastediyor? Örneğin birinci bölgeyle ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge, beşinci bölge, altıncı bölge hepsi ortak kenara sahiptir. Bunlar aynı renge boyanmazlar. Veya iki ile üç aynı renge boyanmaz, üç ile dört aynı renge boyanmaz, dört ile beş aynı renge boyanmaz. Kastettiği bu, kasıt bu. Yani şair burada bunu demek istiyor. Bu altı bölge, altı farklı renk, altı tane renk varmış. Yani ne olduğu önemli değil. Altı farklı renk kullanarak kaç farklı şekilde boyanabilir diyor. Arkadaşlar bakın hepsinde farklı olan hangi bölge var? Birinci bölge var. Yani ikiden farklı olmak zorunda. üçten farklı, dörtten farklı, beşten farklı, altıdan farklı olmak zorunda. O yüzden mantıklı olarak birinci bölgeden başlayalım. Şimdi benim önümdeki kaç seçenek var? Boya seçeneği. altı tane boyama seçeneği var. Yani ben birinci bölgeyi kaç farklı boyayla boyayabilirim? altı farklı boyayla boyayabilirim. altı tane renk seçeneğim var. O zaman altı tane seçim olur. Devam ediyorum çarpı. O zaman mesela seçelim. Yeşille boyadım. Evet, burayı yeşille boyadım düşünelim arkadaşlar. O zaman kaç tane boya seçeneğim kaldı benim? beş tane boya seçeneğim kaldı. Gelelim ikinciye. İkinci bölgeye gelelim. İkinci bölgeyi o zaman ben yeşille boyayamayacağım için yani beş tane renk seçeneğim kaldı. beş farklı şekilde boyayabilirim. Burayı da beş ile çarpıyorum. O zaman arkadaşlar burayı neyle boyadım diyelim? Maviyle boyadım diyelim. O zaman geliyorum, dikkat. Dikkat edin arkadaşlar. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgeyi neyle boyayabilirim? Bakın ortak olan yeşil ve mavi. Yani hem yeşille hem de maviyle boyayamam. O zaman iki tane renk daha azaldı. Dört tane bu, e, farklı renkte boyama seçeneğim var. O zaman dört farklı seçeneğim var. O zaman bununla da boyadım arkadaşlar. Bu da farklı bir renk. Mora mı benziyor? Evet. Onunla da boyadım. Tamam. Geldim şimdi buraya. Azıcık daha güzel şöyle kırmızı renkle şunu da boyayalım. Arkadaşlar dördüncü bölgeye geldim. Dördüncü bölgeye dikkat edin. <laughs> Maviyle değil. Mavi öbür tarafta kaldı. Yani yeşille ve şu morla boyayamam. O zaman neyle boyarsınız hocam? İki tane rengin azalır senin. Yine tekrardan dört farklı rengin olmuş olur. Yani ben burayı dört farklı renkle boyayabilirim. Mesela burayı o zaman sarıyla boyayalım arkadaşlar. Tamam. Burayı da dört farklı renk seçeneğim vardı. Ama unutmayın yine dört farklı renk seçeneğim var benim. Yani üç farklı renk seçeneğim yok. Ona dikkat edin. Beşinci bölgede aynı. Yeşille ve sarıyla boyayamam. O zaman yine orayı da neyle arkadaşlar? Yine dört farklı seçenekle.
Birini boyadınız, fark etmedi. Yine altıncı bölgeye bakın arkadaşlar. Mor ve yeşille boyayamam. O zaman altıncı bölgeyi de hangi renkle boyarım? dört farklı seçeneğim var. Evet, bununla boyarım. İşte sorumuzun cevabı otuz çarpı dört üzeri dört. O da iki yüz elli altı yapar. Bununla çarparsınız. Sorumuzun cevabı budur canlar. Umarım anlatabilmişimdir. Dikkat edin yani buradaki seçenekler şu ve şu olmuyor. İki seçenek olmamış oluyor. Yine dört seçenek kalıyor. Yine buradaki bölgede, beşinci bölgede yine yeşil ve sarı olmamış oluyor. Yine dört seçenek kalıyor. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci soru olarak da buna bakalım. Bu sorumuzda da diyor ki şekilde altı tane bölgemiz varmış. Bu altı bölgeden bölümler yazmışız zaten. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge, beşinci bölge, altıncı bölge. Bunların hepsi dört farklı renk ile boyanacak. Alt alta ve yan yana olan bölümler farklı renklerle boyanacak. Yani birinci bölge ile ikinci bölge veya birinci bölge ile dördüncü bölge aynı renkte boyanamıyor. Burası kırmızıyla boyandığı zaman burası kırmızıyla boyanamıyor. Burası veya maviyle boyanacak. Tamam. Bunu kastediyor. Tamam. E, boyama işleminin kaç farklı şekilde yapılabileceğini söylüyor. Arkadaşlar olay şu. Mesela biz birinci sütuna göre bir tane bir durum bulsak. Örneğin birinci sütuna burası kırmızı, dört tane farklı renk var. Kırmızı, mavi, yeşil ve turuncu olsun arkadaşlar. Bizim renklerimiz bunlar olsun. Kırmızı, bence renkleriyle yazarsak daha da tatlı olur. Mavi, evet, yeşil olsun. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza baktık. Şekilde altı tane bölge var. Bu bölgeler dört farklı renk ile boyanacak diyor. Yan yana örneğin bir ile iki veya alt alta bir ile dört aynı renk renklere bu aynı renk olmayacak, farklı renklerde boyanacak diyor. O zaman bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabileceğini soruyor arkadaşlar. Birinci sütuna bakalım. Birinci sütunun birinci bölgesi. Şimdi bizim önümüzde önce dört farklı renk var. Bunları bir yazalım arkadaşlar. Mavi olsun. Tamam. Yeşil olsun. Tamam. E, turuncu olsun. O tamam. Bir de kırmızı olsun. Seviyoruz kırmızıyı. Olay bu arkadaşlar. Şimdi ben bu birinci bölgeye yazabileceğim, yani yapabileceğim, boyayabileceğim, yazabileceğim demişim ya. Boyayabileceğim kaç farklı renk seçeneğim var? Dört farklı renk seçeneğim var. O zaman benim birinci sütunun birinci bölgesine dört farklı renk seçeneğim var. Ama bunlardan birisiyle ne yaptım? Boyadım. Mesela turuncuyla boyadım. Tamam mı canlar? Turuncuyla boyadım. Boyadım. Ama benim burayı neyle boyadım? Turuncuyla boyadığımı söylüyorum. Birinci sütunun, evet, burasını turuncuyla yaptım. İkinci, geldim birinci sütunun dördüncü bölgesine. Orada kaç seçeneğim var arkadaşlar? Bu gitti. Dikkat ederseniz M, Y, K. Yani benim üç seçeneğim var. O zaman burayı da herhangi biriyle kırmızıyla boyadığımı düşünelim. Tamam. Burasını kırmızıyla boyadım. Evet arkadaşlar, üç seçeneğim oldu. Yani benim birinci sütun için dört çarpı üçten on iki farklı durumum oluşur. Tamam mıdır? Evet.
Birinci sütuna göre bu ikinci sütunun kaç tane durumu oluştuğunu bulalım. Bunu bizim yazmamız lazım arkadaşlar. Görmemiz için. Öyle yani şey yaparak bulamıyoruz. Dikkat edelim burada. Farklı çözümleri olanlar yazabilir arkadaşlar. Mesela bakın yazacak, yazarak bulacağım. Birinci bölgenin, birinci sütunun, birinci bölgeyi yani turuncuyla boyadım. O zaman burası kırmızı olsun, burası turuncu olsun. Tamam. Böyle yaptık. Hemen yapıyoruz yine. Devam ediyoruz canlar. Aynı şekilde T, K için kaç tane durum olduğunu bulmaya çalışıyorum. K oldu. Burası M oldu. Aynı şekilde arkadaşlar. Burası T, K, K, bir de burası yeşil. Yani burası ikinci sütunun yani ikinci bölge kırmızıyla boyadığımızda üç tane seçenek oluştu. Tamam mıdır? Yani burası birinci sütun, ikinci sütun, birinci sütun, ikinci sütun. Sıkıntı yok. Devam ediyorum. Yine aynı mantık arkadaşlar. Şu bitmedi yani. Benim T K seçeneğim bitmedi. Burası kırmızı bitti. Kırmızı bitti, mavi olsun. Mavi olduğu zaman burası ne olabilir arkadaşlar? Turuncu olabilir. Mavi olduğu zaman burası T K dedim. Mavi olduğu zaman burası aynı zamanda yeşil olabilir. Mavi olduğu zaman başka bir şey K e, kırmızı olacak. Olabilir mi? Olamaz. Başka seçenek kalmadı. Yani iki seçenek de buradan geldi. Onun da farkındasınız. Bu da tamam. Yine arkadaşlar T K için bitmedi bakın. Bu sefer ne olsun? E, kırmızı için yaptık. Mavi için yaptık. Bu sefer de yeşil için yapalım. Turuncu için yapamıyoruz zaten. Yeşil için yaptığımızda burası mavi olur arkadaşlar. Aynı şekilde T, K. Burasını da yeşil için yaptığımızda bu sefer burası ne olur arkadaşlar? T turuncu olur. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi dikkat ederseniz kaç tane yazdım arkadaşlar ben? Kaç durum yaptım? Yani benim ikinci sütuna yazabileceğim yedi tane durum oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Yani arkadaşlar ikinci sütunun yedi tane durumu var. Üçüncü sütunun da aynı şekilde ikinci sütun gibi oluşacağı için onun da yedi tane durumu var. O zaman çarparsak bunları beş yüz seksen sekiz farklı şekilde bu durum yaşanılabilir, boyanabilir arkadaşlar. Bu soru da gerçekten muazzam bir soru, hoş bir soru. Evet arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın.